Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bakın ne yapıyoruz arkadaşlar, bakın biliyorsanız eğer görüyorsanız böyle bir görüntüyle karşınızdayım arkadaşlar. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yapacağımız şey şu. Nasıl macOS görünüm yapılır? Onu size anlatacağım. Hadi başlayalım. Öncelikle açıklama kısmında iki tane link vereceğim. O linklere tıklayın ve gördüğünüz gibi görüntü böyle olacaktır. Ve önceden tabii ki de fare imleci videoları çektim ve arasında da macOS fare imleci videosu. Ve bu macOS fare imleci videosunda da tabii ki artık ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki de bu fare imlecini yapacağız ve tabii ki de görüntüyle birlikte şov olacak şimdi arkadaşlar. Ve tabii ki de normal Doge'umuza ne oldu diyorsanız tabii ki gizleyeceğiz arkadaşlar. Şimdilik arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle yapın. Şimdi hoşça kalın ve bay bay.